Hızla ilerliyoruz. Dön artık değil mi?
Evet.
İsimli eser var. Sırada bu eseri de yine değerli arkadaşım, değerli dostum, bizim sıkı takipçilerimizden, değerli öğretmenimiz Şerife Güven'e armağan edelim. O da Dikili'de şu anda, tüm ailesine ve kendisine selamlarımızı gönderelim. Bu eseri de ona armağan etmiş olalım. Şerife Güven ve tüm ailesine gönderelim.
Çok güzel bir eser. Tüm dostlara gelsin. Evet. Biliyorum suç bende, yarısı da inan sende. Biliyorum suç bende, yarısı da inan sende. Çoluk çocuk perişan oldu, inadı bırak dön gelsene. Çoluk çocuk derbeder oldu, inadı bırak dön gelsene. Ağlattırın yeter artık, söylettiğin yeter artık. Bak ben perişan oldum, inadı bırak dön gel artık.